Toksik olan aşklar, ilişkiler kurtarılabilir mi? Benim böyle bir ilişkim var. Acaba ben bunu kurtarabilir miyim? İşte bu video tam da senin için olacak. Toksik ilişki nedir? İlk önce toksik ilişkiyi bir bilelim. İlişki çok büyük ateşle başlar ve bu ateş insanı gerçekten heyecanlandırır, insana güç verir. İnsan hayattaki her şeyi başarabileceğini düşünür ve insana çok büyük bir tutku ve arzu katar. Ve bir süreden sonra bu arzular, bu tutkular kişiye zarar vermeye başlar. Kişinin görüsünü kaybetmesine sebep olur. Yani tam anlamıyla faydalı bir ya da objektif bir görüye sahip olamayabilir bir insan. Böyle olduğu zaman toksik ilişkide ne olur? Artık ilişki yavaş yavaş yıkıcı hale gelmeye başlar. Çünkü artık kişi ilişkisini, kendisini, partnerinin davranışlarını ve kendi davranışlarını sağlıklı bir derecede yorumlayabilecek kapasiteye sahip değildir. Yavaş yavaş artık bu görüyü kaybetmiştir. Ve artık toksik ilişki kişiye zarar vermeye, kişiyi zedelemeye ve kişiyi yıpratmaya başlar. Toksik ilişki böyledir. Güzel başlar, çok iyi ilerler, doruklara kadar yaşarsınız bazı duyguları ya da birçok duyguyu doruklara kadar yaşarsınız, çok üstlere çıkarsınız. Sonra çok üstlere çıktığınız noktadan çok sert aşağı düşmeye başlarsınız. Aslında buradaki ilişkiyi korumanın en büyük durumlarından bir tanesi de o heyecanı yaşarken de mantığı birazcık elden bırakmamak lazım. Yani bir insan yanlış yapabilir ama o sana bu yanlışı yaptı diye çok büyük acı çektirmene gerek yok. İşte bir insan yanlış yapabilir, bu yanlışı bilerek yaptı ya da sana zarar verecek diye yaptığı anlamına gelmeyebilir. Buradaki anlayış seviyemiz, buradaki anlayabilme kapasitemiz çok önemli. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekecek. Toksik aşklar diğer ilişki türlerine göre çok daha güçlü, çok daha tutkulu ama çok daha zedeleyici ve zarar vericidir. Toksik aşklarda, toksik ilişkilerde çok büyük bir güç vardır. Ama partnerler bu gücü nasıl kullanacaklarını bilmedikleri için genelde hep zarar görürler. Toksik ilişkiler neden yıkıcıdır? Çünkü çoğu toksik ilişki yaşayan birey genelde travmatiktir. Toksik ilişkiler aslında kişilerin kendi hayati yaraları ve travmalarıyla ilgilidir. Eğer kişiler kendi travmalarını ve yaralarını tam anlamıyla gözlemleyemiyorsa, bunları iyileştirememişse bu sefer bu ilişki yaşandığında kişi partnerine zarar vermeye başlar. Toksik ilişki yaşayan bireyler genelde travmalarının kurbanı olurlar. Neden? Çünkü bu travmalar onların ilişkide sağlıklı olarak ilişkiyi yönetebilmesini engeller. İlişkiyi sağlıklı algılayabilmesini ve yorumlayabilmesini engeller. Peki bu travmalar nereye dayanır? Bu travmalar önceki yaşantımıza, daha önceden edindiğimiz, belki de çocukluk zamanımızda edindiğimiz deneyimlere dayanır. Anne babamıza, anne babamızın bizimle olan ilişkisine, anne babamızın birbirleri ile olan ilişkilerine dayanır.
Bu travmalar, kişilerin yaşadığı bu travmalar kişide iki şeyi açığa çıkarır. Bu iki şey ya ciddi bir çatışmaya sebep olur, inanılmaz bir çatışma olur. Her dakika, her gün gerçekten partnerler birbirlerinde bir kusur ararlar ve bunun peşine düşerler ve inanılmaz bir çatışma olur. Bu birinci seçenek. Bir de başka bir seçenek daha var. Burada gerçekten travmalar kişilerin birbirlerine daha da çok yaklaşmasını sağlar. Ben annemle böyle bir şey yaşadım. Ben babamla böyle bir şey yaşadım. Ben geçmiş ilişkimde böyle bir şey yaşadım. Benim burada bir yaram var. Eğer karşındaki insan da bunu fark edebiliyorsa ya da fark etmiyorsa da sonradan bunu fark ediyorsa bir şekilde o yaranı alıp sen de onun yarasını kucaklayıp bir şekilde onarım sürecine girebilir ve birbirinize gerçekten bağlı bir ilişki oluşturabilirsiniz. Aslında toksik ilişki yaşayan bireyler birbirlerini çok severler, çok tutkulu severler ama yaşadığı travmalardan dolayı ya da yaşadığı o yara izlerinden dolayı, yaralardan dolayı sağlıklı ilişki dengesini tam anlamıyla kuramazlar. Buradaki en önemli olan şey, ben böyle davranıyorum, bu davranışım nereye dayanıyor, hangi duruma dayanıyor, ben neden böyle davranıyorum, ben böyle hissediyorum ama bu hissetmemi sağlayan durum aslında nedir? Benim bunu çözmem lazım. Buna dikkat etmek gerekecek. Bu ara verme süreci kişilerin daha da sakinleşmesini sağlar, bir şeyleri çok daha net görmesini sağlar belki de, hatalarını görmesini sağlar. Nerede hata yaptığını belki kişi birazcık daha öngörmeye başlar ve tekrardan bu ara verme, ilişkiye ara verme sürecinden gelindiği zaman daha sağlıklı bir ilişki yaşama ihtimaliniz çok daha fazla olabilir. Hani söyledik ya, toksik ilişki yaşayan insanların içinde bir travma vardır ve yaralar vardır. Bu yaralardan dolayı ilişkiyi sağlıklı yürütebilme kapasitelerini ve algılarını yavaş yavaş kişiler kaybetmeye başlarlar. Aslında burada çok güçlü bir sevgi vardır. Burada ne yapılabilir? Aslında kişinin travmaları, kişinin yaraları pozitif bir şekilde ilişkide iyi bir yöne ilerlemesi için kullanılabilir. İlişkinin iyi bir yöne taşınması için. Ne yapılabilir? Aslında kişiler yaralarını buluşturabilirler. Kişiler travmalarını buluşturabilirler ve aslında böyle iki el gibi birbirine sarılabilirler. Ve burada aslında hem birbirlerine ilaç, merhem olabilirler. Bir de kendi yaralarını görüp aslında bu yara böyle açılmış, ben bu yarayı açmamak için ne yapabilirim öngörüsüne sahip olabilirler. Aslında yaralarınız, travmalarınız toksik ilişkinizin içerisinde eğer ki fark ederseniz sizin için çok güzel bir avantaja ve çok güzel bir ilaca dönüşebilir. Toksik ilişkilerde kişiler birbirlerine karşı hem çok yıkıcı olurlar hem de çok merhametli olurlar. Bu merhamet nereden gelir? Sevgiden gelir. Bu yıkıcılık nereden gelir? Kişinin geçmiş yaşantısındaki travma ve yaralardan gelir. Bu iki ayrımı güzel bir şekilde ayırt ediyor olabilmek gerekecek. Bir yerde merhamet var.
Bu kişi bana merhamet besliyor, tamam, ama bir yerde de canımı yakıyor bir yerde. Yani isteyerek ya da istemeyerek canımı yakıyor. Bunlar acaba neyden dolayı kaynaklanıyordur? İşte burada da çift terapileri, bireysel terapiler, bir psikologdan destek almak gerçekten size çok farklı bir görü kazandırır. Çok da iyi ilişkinize fayda sağlamış olursunuz. Toksik ilişkimi bırakacağım. Artık toksik bir ilişki istemiyorum. Toksik bir ilişkinin içinde olmak da istemiyorum. Ne yaparız? Siz toksik ilişkinizi bırakırsınız ve gidersiniz hayatınıza farklı bir partner almaya çalışırsınız. Hayatınıza aldığınız partnerde bir gariplik oluşur. Yani tam anlamıyla bir şey hissedemezsiniz. Tam anlamıyla o içinizdeki duygular depreşmez ve bir şekilde o ilişkiden de bir şekilde ayrılırsınız. Sonunda tekrardan toksik olan ilişkinize dönersiniz. Çünkü orada yarım kalan bir şey vardır. Siz daha önceden toksik ilişkinizde olan süreci tamamlamazsanız eğer, hayatınıza ondan sonraki süreçlerde hani o ilişkiden kaçıp başka bir ilişkiyle kendimi iyi yapmaya çalışacağım, iyi hissetmeye çalışacağım. Bu ilişki kötüydü, bunu fark ettim ben. Artık yeni bir düzen, yeni bir ilişki istiyorum derseniz ve yarım kalan şeylerle, yarım kalan çözülmemiş duygular ve sorunlarla başka bir ilişkiye başlarsanız burada sizi bekleyen birkaç şey olacak arkadaşlar. Mutlu olma ihtimaliniz çok düşük olur. Yani inanılmaz düşük olur. Bu ilişki türünde ya aldatırsınız ya da aldatılırsınız. Çünkü tam anlamıyla geçmiş yaşantınızdaki o ilişki, o toksik ilişki sizde öyle izler bırakmıştır ki hem güzel tarafları vardır hem de gerçekten sizi yıkan, sizi zedeleyen tarafları vardır. Siz bu ilişkinize dönmeli misiniz, dönmemeli misiniz? Bunu bir kere sağlıklı bir şekilde düşünmeniz gerekecek. Onarabilir misiniz, onaramaz mısınız? Bunu sağlıklı bir şekilde düşünmeniz gerekecek. Toksik ilişki yaşadığınız kişi bir şeyleri fark edebiliyor mu? Farkındalığı var mı? Pişmanlığı var mı? Özür dileyebiliyor mu? Seninle bu ilişkiyi düzeltmeye gönüllü mü? Çaba gösterecek mi? Ve sen de bu çabaya dahil olabilecek misin? Bu işbirliği içine girebilecek misiniz? Bunlar çok kıymetli. Eğer ki bir süreden sonra farkındalık yaşarsanız ve bu farkındalıkla ilişkinizi onarmaya çalışırsanız, işbirliği içinde olursanız birlikte toksik ilişkiyi gerçekten düzeltebilme imkanınız vardır. Toksik ilişkiyi en güzel düzeltme yollarından bir tanesi sevginizi kullanmaktır. Çünkü sevgi gerçekten çok büyük bir ilaçtır. Ve sevgi eğer ki gerçekten insanın içinde varsa insan her yönünü güncelleyebiliyor, her yönünü değiştirebiliyor. Burada anlayış çok kıymetli. Yapılan hatalara anlayış gösterebilmek, gözyaşlarına anlayış gösterebilmek, bazen çocukluklarımıza anlayış gösterebilmek çok güzel bir şey. Eğer ki bunu anlayabiliyorsak ve sevgimizi ön plana koyup ilişkimizde, geçmiş ilişkimizde, toksik ilişkimizde evet onarılmayan yerleri onarmak çok önemli. Çünkü o onarımlar olmadan devam etmek ilişkiye gerçekten çok zordur. Fakat bu onarımları sağlamak da toksik ilişkide yaşadığınız güzel şeyleri düşünmekten geçer. Ben bu ilişkiye niye başladım?
Bu ilişkiyi ilk başlarken neler hissettim? Ve bu ilişki bana ne hissettirdi? Bu ilişkinin hiç mi güzel tarafları yok? Bu güzel tarafları çoğaltabilir miyiz acaba ilişkide? Çünkü biz bir şeyi fark ettik. Yani burada acı çektik, toksik ilişki bize zarar verdi, birbirimizi çok yıprattık. Artık birbirimizi yıpratmaktansa güzel tarafları görüp acaba bu güzel tarafları çoğaltabilir miyiz? Zaten hayat nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir fanus var ve bu fanusun içinde yaşıyorsunuz. Örneğin bu fanusta çok güzel küçük küçük çilekler var ve bu çileklerin içine bir sürü çakıl taşı ve kum atıyorsunuz siz, tamam mı? Daha sonradan bu çilekler yenilmeyecek duruma gelmeye başlıyor. Ne oluyor? Yani aslında toksikleştirebiliyoruz biz kendi içimizde bu durumu. Aslında bu çilek, kum ve çakıl taşı dolu olan bu fanus sizin hayatınız ve burası sizin ilişkiniz aslında. Ne yapabiliriz? Buradaki güzellikleri arttırmak için bir çileği tek tek çıkarıp temizleyip tekrardan bir köşeye koyarız. İçindeki kumları ayıklamaya çalışırız. Çileklere daha güzel bakmaya çalışırız gibi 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 birçok şey yapabiliriz. Yani aslında fanustaki var olan güzel bir şey varsa bu güzel şeyi güzelce onarıp, onu koruyup, onu besleyip, onu büyütüp zaten diğer kötü olan şeylere çok fazla yer kalmayacak. O güzellikleri büyüttüğün zaman, güzellikleri gördüğün zaman hayatındaki o olumsuz olan durumları da evet burada hata yaptık, bu bizim hatamızdı. Bunu kabullenip bundan sonra bu hatayı nasıl yapmamamız gerekir ya da hayatımızdaki güzellikleri nasıl arttırabiliriz? Eğer ki bu düşünce, bu işbirliği içinde olursanız toksik ilişkinize çok ciddi faydanız olur ve toksik ilişkinizi gerçekten düzeltebilirsiniz. Buradaki en güzel malzeme, en güzel ilaç sevgidir. Sevgiyle beraber sabır, anlayış, hoşgörüdür. Bunları eğer kullanabilirseniz bu ilaçları toksik ilişkinizi çok güzel onarabilirsiniz. Toksik ilişkilerde sevgiyle beraber affetme duygusunun da ön planda oluyor olması gerekiyor. Çünkü herkes bir dönemden geçiyor hayatta ve herkesin zorlukları var. İşi kişiye zorluk yaşatabiliyor, kendi ailesi kişiye zorluk yaşatabiliyor. Hayatın kendisi, ekonomi koşulları ya da herhangi farklı bir faktör kişiye çok zorluk yaşatabiliyor ve bu zorluklardan dolayı kişi bazen bazı durumların farkında olamayabiliyor. Ve bu durumda eğer ki o kişi hata yapıyorsa, tekrardan toksik ilişki kavuşma ve birleşme kararı alınmışsa bu ilişkide bir ayrılıktan sonra burada affetme duygumuzun ön planda olması gerekecek. Evet, belirli süreçlerden geçti, bana bu hataları yaptı, bana bu kadar kırıcı oldu ama ben bunlara odaklanıp bundan sonraki sürecimi etkilemek istemiyorum ve bunu yapmayacağım. Affetme duygumu ön planda tutuyorum. Karşımdaki insan pişman, karşımdaki insan onarmaya meyilli, karşımdaki insan benimle işbirliği içinde olacağını söylüyor. Ona biraz zaman vereyim. Belki bunu başarabiliriz. Çünkü çok emek verdik bu ilişkiye. Bu ilişkiye bir şans daha vermeli miyiz? Ve vereceğimiz bu şansı bu ilişkiye hangi farkındalık derecesi içinde vermeliyiz? Buradaki farkındalığınız çok kıymetli.
Eğer farkında olursanız, problemleri fark ederseniz, fark ettiğiniz problemleri kabul ederseniz ve kabul ettiğiniz problemleri affetme eğilimi ve yüceliği içinde olursanız eğer, bunları da sevginizle onarabilirseniz iyileştiremeyeceğiniz hiçbir yara yoktur. Toksik ilişkilerde bir başkasından fikir almak, yani üçüncü bir kişiden fikir almak, ilişkilerde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Eğer ki bir başkasından fikir almaya başlamışsanız ve bu kişi profesyonel bir kişi değilse eğer, muhtemelen ilişkinizi bitirmek için çaba harcıyorsunuzdur ya da farkında olmadan ilişkinizi yavaş yavaş bitiriyorsunuzdur. Çünkü iki kişi ilişkiyi yaşar, o toksik ilişkinin kişiye yaşattığı acı tatlı her ne varsa bunu o iki kişi bilir. Karşıdan farklı bir göz eğer ki profesyonel değilse, objektif bakamıyorsa sürekli sana şunu söyleyebilir. Bu ilişkiyi bırak, daha iyilerini hak ediyorsun. Ya saçmalama, neden hala bu ilişkide devam ediyorsun? Neden hala bak ağlıyorsun, üzülüyorsun, yıpranıyorsun? Neden bu ilişkiyi sürdürüyorsun sen? Kendine gel artık. Senin için bir sürü güzel partner var. Bırak gitsin, hayatına bak. Zaten yapabileceğini yaptın. 2 yıl, 3 yıl kaybettin. Bundan sonraki yıllarını kaybetme. Bir ilişki yaşayan kişiye asla ve asla böyle önerilerde bulunmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten toparlanabilecek ve çok güzel olabilecek bir ilişkiyi yıkabilirsiniz. İlişkinizde eğer ki zedeleyici bir durum varsa, bu zedeleyici durumda üçüncü bir kişi profesyonel değilse kesinlikle ve kesinlikle altını çiziyorum ve objektif bakabilme öngörüsü yoksa, karşı tarafında duygularını düşünüp size cevap veremiyorsa ve sizin de duygularınızı düşünmesi lazım. Burada iki tarafında yaşadığı duyguları düşünüp objektif yaklaşıyor olabilmesi lazım. Bunu da en iyi hayatımızda gerçekten bu işi profesyonel olarak yapan insanlar var. Psikologlar var, psikiyatrlar var, klinisyenler var. Bunlardan eğer ki fikir almadığınız sürece hayatınızda bir başka insandan fikir aldığınız zaman bu insan sadece kendi hayatındaki deneyimlere göre size fikir verecek. Bir bakın bakalım onun ilişkisi güzel mi? Bakın bakalım onun eşiyle hayatı nasıl? Bakın bakalım o hayatında nasıl bir ilişki tarzı yürütmeye çalışıyor? O kaç yaşına kadar yaşadıysa fikir aldığınız o kişi, size o keskin fikirleri veren kişi kaç yaşına kadar yaşadıysa bir bakın bakalım onun hayatına. O çünkü sadece kendi hayati deneyimleriyle size fikir veriyor. Ama şunu bilmiyor. Karşısında farklı bir hayat var ve kendi hayatı gibi olmak zorunda değil. O yüzden lütfen ilişkilerinizde üçüncü bir kişiden fikir almamaya özen gösterin. Bu üçüncü bir kişi profesyonel değilse, uzman değilse, tamam mı? Bu çok önemli bir konu. Size yıkıcı fikirler veren, size yakıcı fikirler veren, ya işte onu bırak artık onu çekme, bu ilişkiyi bitir, bu ilişki çok toksik, bu ilişki çok zarar verici diyen kişiler Genelde çok net ve ezbere konuşurlar. Ama senin o karşındaki toksik ilişki yaşadığın kişiyle arandaki bağı bilmezler. Orada bir sevgi varsa o sevginin sana neler hissettirdiğini bilmezler. Yaşadığınız güzellikler varsa o güzelliklerin detayını çok anlamıyla bilmezler. O yüzden bir başkasından fikir alırken çok ama çok dikkatli olun. Eğer ki karşınızda fikir aldığınız kişi bir uzman değilse asla fikir almayın. Çevrenizde belki de çok hikaye duymuşsunuzdur. Bizim ilişkimiz inanılmaz yıkıcıydı. Biz ayrıldık. Bizim aramızda bazı sadakatsizlikle alakalı durumlar olmuştu. Biz birbirimize çok zarar veriyorduk ama şimdi çocuklarımız var ve çok mutluyuz. İyi ki o zamanlar bunların üstesinden gelebilmişiz. Aslında yaşadığımız o şeyler bize bir yerde çok ders oldu. Bizi yıprattı, bizi gerçekten bize çok acı çektirdi ama bir yerde bizi büyüttü ve aslında birbirimizin değerini anlamamızı da sağladı. Birbirimizin değerini artık çok iyi biliyoruz. Çocuklarımız var ya da çok güzel bir ilişkimiz var ve ilişkimize devam ediyoruz. Bu hikayeleri çevremizde çok duymuşuzdur gerçekten. Çevremize bakarız. Oo, biz gençliğimizde neler yaşamadık ki, o cicim ayları geçtikten sonra biz çok yıkıcı zamanlar yaşadık. Ama bu zamanlardan sonra biz bir tam ayrılma sürecine girdik ama ayrılmadık. Bir ayrılıyor gibi olduk. Birbirimize çok zarar verdik. Çok büyük kavgalar, çok büyük yıkımlar yaşadık. Ama o süreci atlattıktan sonra birbirimize çok sıkı bağlandık. Aslında birbirimizin kıymetini çok iyi anladık. Aslında birbirimize karşı bir rakip değilmişiz. Biz aslında aynı yolda yürüyen, aynı hedefleri olan, aynı arzuları olan iki yoldaşmışız aslında biz. Biz birbirimize destek olmamız gerekiyormuş, rakip değil. Biz aslında birbirimizi görememişiz bazı noktalarda ve şimdi yavaş yavaş görmeye başladık. Aslında birbirimizin masum yönlerine, birbirimizin iyi yönlerine daha da çok odaklandık. Birbirimizin olumsuz yönleri elbette oluyor ama artık bunlara odaklanmaktansa biz sadece bunları nasıl çözebilir ve bu olumsuzlukların bir daha nasıl olmamasını sağlayabiliriz, buna bakıyoruz, buna odaklanıyoruz. Farkındalık, sevgi, kabul etmek, iyileştirmeye çalışmak ve affetmek, bunlar bir ilişkinin en güzel ilaçlarıdır. Şunu unutmayın, eğer toksik bir ilişkiniz varsa, toksik ilişkinizi bir şekilde destek almadan bitirdiyseniz ya da bir şekilde son bulduysa, toksik ilişkiden sonra deneyeceğiniz bütün ilişkiler, bütün ilişkileriniz size çok zayıf ve cılız gelecek. Çünkü toksik ilişkide yaşadığınız her şey çok güçlüdür. Yıkıcılık çok güçlü, sevgi çok güçlü, bir yerde çatışma çok güçlü, bir yerde tutku ve arzu çok güçlü. Toksik ilişkiden çıkıp yaşadığınız, eğer ki sağlıklı bir ilişki yaşamıyorsanız, toksik ilişkinizde yarım kalan bir şeyler varsa, onu onarmamışsınız ya da bitirmemişsiniz. Eğer ki ondan sonra bir ilişkiye başlıyorsanız bu ilişkinin bitme ihtimali çok fazla olacaktır. Tabii ki de burada iyi bir ilişki de yaşama ihtimaliniz mevcut olabilir. Bunun da oranı gerçekten çok düşüktür. Çünkü toksik ilişkideki duyguların gücü genelde kolay kolay diğer ilişkilerde bulunamayabiliyor.
Toksik ilişkiden sonra tekrardan ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz başka bir ilişki deniyorsunuz belki de. Sonra o ilişki size zayıf geliyor. Yani tam anlamıyla bir şeylerin eksik olduğunu görüyorsunuz. Tam anlamıyla her şey tam değil. Sonra ne yapıyorsunuz? Toksik ilişkinize geri dönüyorsunuz. Bu döngü genelde şaşırmaz. Bu döngü genelde tutar. O yüzden de toksik ilişkinizi onarmaya çalışmak, her anlamda onarmaya çalışmak. Eğer ki bir pişmanlık varsa, bir farkındalık varsa, bir hatayı kabulleniş varsa ve bu hatayı yapmamak için bir çaba varsa bu ilişkinizin üzerinde çalışmak, bu ilişkiyi onarmaya çalışmak, yeni bir ilişkiyi oluşturmaya çalışmaktan çok daha kolay olacaktır sizin için. Toksik ilişkilerde yaşadığınız yaraları, kırgınlıkları, o acıları yine toksik ilişki yaşadığınız kişiyle düzeltme ihtimaliniz vardır. Ama burada önemli olan şey hatayı kabul eden bir tarafın olması lazım. Burada farkındalığın ortaya çıkmış olması lazım. Burada artık yıkıcılığın değil de daha çok iyileştiriciliğin ön planda olması lazım ki toksik ilişkide açılan yaralarınızı toksik ilişkideki o partner tekrardan onarmaya çalışsın. Tabii ki de bunu tek başınıza da onarabilirsiniz ama onaramama ihtimaliniz her zaman çok yüksektir. Bilginiz olsun. Eğer toksik ilişkinizi onarmadıysanız ya da toksik ilişkide açılan yaralarınızı onarmadıysanız çevrenizdeki herkese zarar verme ihtimaliniz çok yüksektir. Hayatınıza bir partner almayı deneseniz bile o kişide de yara açabilirsiniz ya da kendi yaranızı daha da derinleştirebilirsiniz. Aile bireylerinize bile zarar verebilirsiniz. Sosyal çevrenize zarar verebilirsiniz. O yüzden toksik ilişkinizde onarmaya çalışmak, farkında bir şekilde onarmaya çalışmak kıymetli olacaktır. Ya da eğer ki toksik ilişkinizde birlikte olmayı denemiyorsanız, bunu kabul etmiyorsanız, oraya dönmek istemiyorsanız da kendi içinizdeki yaraları onarmadan bir başka ilişkiye başlamamak burada çok önemlidir. Bir ilişkiyi onarmak, hiç istemediğiniz bir ilişkinin içine girip o ilişkiyi güçlendirmekten her zaman çok daha kolaydır. Çünkü bu ilişki, ama dediğim gibi burada tabii ki önemli noktalar var. Sürekli tekrarlıyorum bunu çünkü akla iyi oturması lazım. Farkındalık, hatayı kabulleniş, özür dileme, sevgi, affetme duygusunun ön planda olması, yapılan hataların tam anlamıyla bilerek istenilerek yapılmamış olması, pişman olan bireyler ve bir daha bu pişmanlıkları yaşamamak için çaba göstermeye meyilli ve gönüllü olan bireylerin olması gerekiyor. Birbirinizin yaralarını görmeye çalışıp bu yaraları gördükten sonra da bu yaralara karşı, bu problemlere karşı anlayışlı olup ve bu anlayış çerçevesinden sonra da o yaraların üzerine bolca sevgi ilacından sürüp ilişkinizi çok güzel onarabilirsiniz. Çünkü sevginin, gerçekten derin ve iyi olan sevginin onaramayacağı hiçbir yara yoktur.
Sevgi her şeyi onarır arkadaşlar. Sevginin gerçekten onaramayacağı hiçbir yara yoktur. Yolda bir kedi görürsünüz, bir köpek görürsünüz, yaşlı bir kadın görürsünüz, bir amca görürsünüz, bir teyze görürsünüz. Kırılan kalbi sevgi, açılan yarayı sevgi, hayal kırıklıklarını sevgi çok güzel onarabilir. Eskisini yerine getiremez belki ama daha güzel çiçekler açmasına sebep olabilir. O yüzden sevginin onaramayacağı hiçbir yara yoktur bu hayatta. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Evet, toksik bir ilişkiniz varsa lütfen bunları dikkate alın. Onarmaya çalışmak gerçekten büyük bir erdem olur sizin için. Ve eğer o ilişkiyi kurtarabilirsiniz, toksik ilişkinin gücü size çok muhteşem bir hayat sunabilir. Genelde şey görüyoruz, toksik ilişkim var, şunu bırak, toksik ilişkim var, bunları yapma. Bunlar varsa eğer ilişkin toksiktir, hemen ayrıl. Bu videolara çok fazla kulak asmamanızı öneririm. Çünkü bırakmak kolay, gitmek kolay, terk etmek kolay. Asıl meziyet onarmaktadır. Geçmişe bakıyoruz diyoruz yani, nerede o eski aşklar? Nerede o eski aşıklar? Çünkü o eski aşıklar bir iki güzelliğe bakıp onu onarmaya çalışıyordu. Ona tutunmaya çalışıyordu. Hemen bir şey görüp kaçmıyordu. Ve bu onarmanın içinde gerçekten sevgi, şefkat, merhamet, anlayış, hoşgörüyü de barındırıyorlardı. O yüzden şimdi nerede o eski aşklar diyoruz yani. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, güzel kalın, iyi kalın, anlayış içinde kalın. Bir gerçekten formsuz bir madde gibi kalmaya çalışın. Çok sert olmayın, kırılırsınız. Çok yumuşak olmayın, ezilirsiniz. O yüzden de birazcık hayata farklı bakış açılarıyla bakabilmek, onarıyor olabilmek ve anlayış çerçevesi içinde bir bakış açısı kazanıyor olabilmek gerçekten hepimiz için çok kıymetli. Arkadaşlar YouTube'a yeni geldim ben. Eğer ki destek olursanız, kanalıma abone olursanız, beğenirseniz ve bu videonun arkadaşlarınıza, çevrenize faydalı olabileceğini düşünüyorsanız onlarla paylaşıp bana yorumlar yapabilirseniz çok sevinirim. Burada daha yeniyim. Belki de birazcık desteğinize ihtiyacım var bu tür videoların gelmesi için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.